Erişteyi ne güzel yaptık.
He, erişte güzel oldu.
Güzel oldu he.
En son 200 bini geçmiş idi ya.
Allah Allah, o kadar.
He. Farklı farklı. Hani börekler nerede?
İşte
Ha.
Burada göstereyim.
Bunun renklisi boyalısı yok mu?
bunun boyalısı
Yok yok, bunun olmaz.
Siz gene bir şey bulunuz buna ya. Bulamaz mısınız?
Bulamazlar.
Peynirli patates.
Ya zaten hemen kuruyor ya.
Hani Eda ne?
Hızlı yapmazsak böyle çıtırdıyor.
Sen de öğreniyor musun Eda?
Yaptım.
İyi.
Ama sıcak. Baba şimdi.
Görüyor musun? Tam o günkü pişiren amatördü. Nerede? Erişteleri pişiren amatördü biraz ya.
Baba bak böyle katlanıyor.
Teyzem de gelmiş. O da profesyonel. Değil mi? Sen de iyi açıyor musun teyze böreği?
Elimizden geldiği kadar açıyor.
Mahalleye de yardım ettiniz mi? Oo bak bak.
Yeni başladı mahalle bir ha.
Baba nasıl katlandığını göstereyim mi?
Bundan sonra ne var sırada?
Yine börek.
Annene sor ne varsa.
Yine börek
Ekmek
Ne mi?
desene.
yapacağım. Kış.
Hayır. İmece usulü yine börekti.
Ha.
Yardımlaşmadı.
He, börek he mi?
Mahalleye he.
Yine börek.
Kimlere yapıyorsunuz şimdi?
Bu anneyi, ondan sonra ben de sıra. Sırayla.
Hacı Abba teyze, ağıt maat var mı sende hiç? İlahi ağıt.
Bak abla onu söylesin işte.
Ne yap?
Ağıt ya da ilahi var mı eskilerden?
Hapa hapa diyeceğin halımı var ki daha işte.
Sen yapmıyor mu börek? Gerçi ne?
Ben de yapıcılar bana da erişte kesecek.
Erişte kesecekler. Renkli mi düz mü?
Düz.
Düz.
Yağlayan da ye. Nereye gitti Batuhan?
At at.
Batuhan bundan seviyormuş çökelekli.
Sen.
Tamam.
Ha.
Peynir.
Eda katla.
Değil mi? Soğan var ama yiyorsun değil mi?
Şimdi bana da yapacaksınız mı?
Sana da yapayım tamam.
Ben de. He, yemeğimiz bu olsun öğlen arası ya.
Sıkma yapalım, sıkma.
Yaptım 4 tane yeni.
Sıkma değil mi?
Adana sıkması yapalım.
Bazlama.
Adanalıyız ya.
Yağlayacağım, bundan koyacağım.
He mi? Bizim bazlama. Oldu sıkma mı?
Tamam ya. Sen ye bana da versin.
Baba sen getir katlamasını göstereyim.
Fazla şunu aç da Mustafa'ya.
Al.
Şöyle yaptığım zaman hepinizi alıyor. Sonra da diyorsunuz bu kadar çalışmaya rağmen nasıl kilo almayacaksın he mi anne?
Alın sıkma Batuhan. Hı.
Ama zayıfladı bugünlerde.
Bazlama be.
Çok çalışıyor Mustafa.
Ben zayıfladım.
Bugünlerde zayıfladı.
Erkek işini de ben yapıyorum, kadın işini de ben yapıyorum hep baba.
He vallahi bugünlerde yüzün diye demiyor.
Adam yapamıyor, her iş bana kaldı.
Bak iki tane yapacaksın, ikisini aynı anda ısıtacaksın.
Doğru doğru.
Hı? Yiyeceksin. Miden büyüyecek, doyacaksın.
Raziye yenge, senin elemanlar yavaş. Senin hıza yetişemiyorlar.
Biraz Teyzen niye çalışıyorsun baksana.
Evet. Biraz yavaşladılar. Hadi bakalım.
Ha, çift çift açıyor bak.
Baba ben geçseydim yapardım da işte hamuru yırttı.
10 tane 10 tane açıyorduk da nişastamız bitti. Bununla da yapışıyor.
Bahane nişastaya
Tek tek açın olmazsa.
E daha yok mu nişasta yukarıda?
Ha? Bize nişaşlar ne gezer?
Ne olur kızım.
Nisaş.
Annem pasta yapıyor ya bugün.
Nişasta, nişaş, nisaş, nisaş,
Yok yok, hamur da bitti zaten de
Hadi de bak.
Hmm.
onun için aldım.
nişasta.
Ha,
İsmi neydi bir sorayım var.
E desene ben de bu kadar uğraşıyorlar.
Sultan bir sayı kaç tane çıkıyor 5 kilodan?
Azıcık mı?
Hadi bir elinle bakayım.
Bu ne kadar? 5 kilodan mı çıkıyor?
Balkonda Herhalde 500 tane
Balkon da burası.
Ha bir de balkonu çekelim.
olması gerek. 500 çıkar mı? 1 kilodan 50 tane çıkıyor.
Etraf dağınık değil, değil mi Sultan? Bakalım ha. Ben de az sanıyorum ya.
Sana işte kestiğimiz kilodan 2 kilodan da benim yap.
Hmm. Evet, 5 kilo undan oradakilerle buradaki börekler çıkıyor. Sayacaklar komple
İsterim de ben de oturayım yapayım.
5 kilo süte 8 yumurta mı kırdın?
8 yumurta.
Ha.
kırdınız. Kaç kilo un?
Onu kendin ayarlıyorsun.
Onu göz kararı.
Göz kararı kendin ayarlıyor.
Ha, göz kararı yani
Yumuşaklığına göre.
ha, yumuşaklığına göre ayarlanıyor. Karış yoğruluyor.
Kıvamına göre ha bak katkı yok, tuz.
Sonra
Yani su katmıyorsun. Yumurta atıyorsun sofranın arasına koyup biraz dinleniyor, bekliyor.
ha, siz hı.
Bekledikten sonra yaptığın harcı arasına koyup ister teflon tavada ister şeyde fırına sürüyorsun. Üzerine yoğurt sürüp. Yani iki türlü yapılabiliyor.